Keşke hiç götürmeseydim Zeliş'i oraya. Hayır yani nereden geldi ki aklıma sana bunu söylemek?
Senin bir kabahatin yok. İyilik etmek istedim.
Aklıma gelmesi gerekiyordu. Savaş'ın bir şeyler yapabileceğini öngörmem lazımdı.
Zeliş benim sorumluluğumdaydı. Hata benim.
Hayır hata benim. Keşke hiç.
Bayan tamam. Bir suçun yok dedim tamam. Doktor bey.
Bir şey yok gibi. Her şey normal görünüyor. Ancak bir şok geçirdiği gerçek. Onu da kendi doktoruyla halledersiniz. Bizim elimizden bir şey gelmez.
Tamam.
Bu gece burada kalsın. Ne olur ne olmaz.
Peki. Görebilir miyim peki şu an?
Tabii tabii buyurun görebilirsiniz.
Geçmiş olsun.
Zeliş'im. Bir tanem. Kurban oldum. İyi misin benim güzelim? Zeliş. Güzelim. Ne oldu babacığım? Zeliş. Zeliş. Canımın içi bak yapma böyle. He? Benim güzelim bir bak bana bir. Bak perişan etme beni. Bak bana bir. Zeliş.
Zeliş. İyi olacaksın. İyi olacaksın tamam. Çok iyi olacaksın. Evet baba o hastanedeyiz. Yakınlarda sayılırsın. Baba bilmiyorum ne olduğunu. Savaş'ın işi herhalde. Tamam gel bekliyorum seni burada.
Pusuya düştüm. Arkadaşlarım kucağımda öldü. Böyle canım yanmadı. Ölümden döndüm. Yine böyle canım yanmadı. Zeliş'imi hastaneye getirdiğim günü hatırlıyorum. Kanlar içinde. Dedim geçecek. Dayan Maraşlı. Zeliş'in yanında. Kıyamet kopaydı da ben Zeliş'imin bana göz çevirdiğini görmeyeydim. İki gözüm kör olaydı da Zeliş'imin bana yüz çevirdiğini görmeyeydim.
Zeliş iyi olacak. Atlatacak Zeliş. Merak etme.
Ya ben? Ben ne yapacağım?
Sen de iyi olacaksın.
Sen git artık bayan. Kusura kalma.
Seni burada bu halde bırakıp gideyim mi yani?
Daha önce de olmuştu.
Ben ilk defa görüyorum ama. Ayrıca ben senin ne yapacağını çok iyi biliyorum.
Ne yapacakmışım?
Savaşa gideceksin.
Gitmeyeyim mi?
Hesap soracaksın.
Sormayayım mı?
Belki öldüreceksin.
Öldürmeyeyim mi?
Öldürme. Kimseyi öldürme. Sonra ne olacak peki? Hapislerde mi çürüyeceksin?
Burada çürüyeceğim, hapiste çürürüm daha iyi.
Zeliş ne olacak peki? Zeliş ne yapacak? Babasız mı büyüsün?
Git artık bayan.
Maraşlı bana öyle arkana dönüp gitme. Bir şey söylüyorum sana, beni dinle.
Benim içim yanıyor biliyor musun? İçim yanıyor. Böyle taşına sıksam da suyunu çıkartırmışım gibi. Biliyor musun?
Yansın. Bırak için yansın. Ama intikamdan bahsetme. Onun sonu yok.
Bunu göreceğiz.